Gelin dizisinin heyecan dolu 343. bölümünde Develioğlu konağında sabahın ilk ışıklarıyla birlikte büyük bir telaş hakim. Hançer'in hamilelik haberi konağın kasvetli havasını bir anda dağıtarak yerini bayram havasına bırakmış durumda. Cihan, baba olacağını öğrendiği o ilk andan beri adeta ayakları yerden kesilmiş bir halde Hançer'in etrafında pervane oluyor. Hançerse bir yandan bu büyük mutluluğu yaşarken diğer yandan içindeki o tarif edilemez huzursuzlukla başa çıkmaya çalışıyor. Konağın mutfağında hummalı bir hazırlık var. Meryem teyze Hançer'in en sevdiği yemekleri hazırlatırken Saniye Hanım ise torun müjdesiyle birlikte geçmişteki tüm kırgınlıklarını bir kenara bırakmış gibi görünüyor. Ancak bu neşeli tablonun arkasında kimsenin fark etmediği bir gölge yavaş yavaş yaklaşıyor. Konağın bahçe kapısında beliren gizemli bir zarf bu huzuru bozacak ilk işaret fişeği mi olacak? Cihan, Hançer'i her türlü kötülükten korumaya yemin etmişken düşmanların bu kadar yakınına sızmış olması işleri değiştirebilir. Hançer, elindeki bebek patiğine bakarken bu çocuk tüm savaşları bitirecek mi yoksa yeni bir savaşın başlangıcı mı olacak diye içinden geçiriyor. Cihan, Hançer'in yanına gelip ona sımsıkı sarılırken biz her fırtınayı atlattık Hançer, bu bebeği de en güvenli limanda büyüteceğiz diyor. Ancak tam o sırada konağın dış kapısında beliren o yabancı araba huzur dolu anların kısa süreceğinin habercisi oluyor.
Develioğlu İmparatorluğu'nun yeni veliahtı gelirken eski düşmanların intikam hırsı daha da bilenmiş durumda. Develioğlu konağının o devasa mermer basamaklarında yankılanan neşeli kahkahalar, bahçıvanın kapının altından bulup getirdiği o isimsiz siyah mühürlü zarfla bir anda bıçak gibi kesiliyor. Cihan, elinde taze sıkılmış meyve suyuyla Hançer'in yanına gelip ona sevgiyle bakarken, Hançer'in titreyen ellerindeki o zarfı fark ettiğinde ortamdaki oksijen sanki bir anda tükeniyor. Hançer, zarfı açtığında içinden çıkan o eski, yıpranmış fotoğraf karesi sadece bir kağıt parçası değil, Develioğlu ailesinin en karanlık gecesinin sessiz bir tanığı gibi masanın üzerine düşüyor. Fotoğrafta Cihan'ın babası Turgut Bey'in kaza yaptığı o meşhum gecede arabanın hemen yanında duran ve yüzü yarı karanlıkta kalmış o silüet Hançer'in nefesini kesiyor. Fotoğrafın arkasında kan kırmızısı harflerle yazılmış olan "Geçmişin borcu geleceğin canıyla ödenir" notu Hançer'in karnındaki bebeği koruma içgüdüsünü en üst seviyeye çıkarıyor. Cihan notu okuduğunda damarlarındaki kanın buz kestiğini hissediyor. O her zaman korumacı, yıkılmaz bir kale gibi duran Cihan Develioğlu ilk kez bu kadar çaresiz ve bu kadar öfkeli görünüyor. Hançer hıçkırıklarını bastırmaya çalışarak Cihan'ın yakasına yapışıyor ve "Bu ne demek Cihan? Bebeğimize mi dokunacaklar?
"Biz tam huzur bulduk derken bu kabus neden bitmiyor?" diye haykırıyor.
Cihan, Hançer'in omuzlarından tutup onu sakinleştirmeye çalışsa da kendi içindeki fırtına konağın duvarlarını yıkacak güçte. O sırada Meryem teyze odaya girip yerdeki fotoğrafı gördüğünde yüzü kireç gibi bembeyaz kesiliyor ve Bu imkansız, o gece orada başka kimse yoktu denmişti" diyerek dizlerinin üzerine çöküyor. Meryem teyzenin bu tepkisi sırrın sadece düşmanlarda değil, konağın en sadık insanlarının kalbinde de saklı olduğunu kanıtlıyor. Hançer, konağın içinde bir hayalet gibi dolaşmaya başlıyor. Her köşe başında bir düşman, her perdenin arkasında bir göz varmış gibi hissediyor. Cihan hemen güvenlik ekibini seferber edip konağın etrafına adeta bir etten duvar ördürse de düşman çoktan içeri sızmış ve en hassas noktadan, yani Hançer'in annelik duygusundan vurmaya başlamıştı. Gece yarısı olduğunda Hançer yatağında huzursuzca kıvranırken çocuk odasından gelen hafif bir ninni sesiyle irkiliyor. Koşarak odaya gittiğinde boş beşikte sallanan o siyah zarfın bir eşini daha buluyor. Bu kez zarfın içinde hiçbir not yok, sadece Hançer'in kendi çocukluk fotoğrafı ve üzerinde kocaman bir çarpı işareti var. Hançer odanın ortasında donup kalırken Cihan'ın arkasından gelip onu kollarına alması bile bu soğukluğu güdermeye yetmiyor. Develioğlu konağı artık bir yuva değil, geçmişin hayaletlerinin cirit attığı bir labirente dönüşmüş durumda.
Hançer aynaya baktığında sadece hamile bir kadın değil, evlatları için canını vermeye hazır bir aslan görüyor ve kendi kendine fısıldıyor. "Beni yıkabilirsiniz ama bebeğime dokunursanız bu dünyayı başınıza yıkarım." Cihan ise karanlık odasında Nurettin'in hapishanedeki adamlarını tek tek sorgulatırken asıl tehdidin Nurettin'den çok daha yakın birinden, belki de aile içinden birinden geldiğini keşfetmek üzereydi. Hançer'in çocuk odasındaki o beşiğin başında elinde kendi çarpılanmış fotoğrafıyla donup kaldığı o an Develioğlu konağının üzerine sanki görünmez bir kefen seriliyor. Cihan, Hançer'in titreyen bedenine sarıldığında onun buz gibi olmuş teninden yayılan o korkuyu kendi ruhunda hissediyor. Cihan'ın gözleri öfkeden kan çanağına dönmüş durumda. O an anlıyor ki bu düşman sadece dışarıda pusuda bekleyen bir yabancı değil, konağın en mahrem yerlerine kadar girebilen, nefes alışlarını bilen bir yılan. Cihan, Hançer'i yavaşça yatağa yatırıp alnına bir öpücük kondururken, "Yemin ederim Hançer, bu gece bu evde kimin nefesi haramsa onu bulup çıkaracağım. Sen sadece bebeğimizi düşün," diyerek odadan bir fırtına gibi çıkıyor. Cihan'ın salona inişiyle birlikte tüm korumalar ve hizmetliler esas duruşa geçiyor. Cihan'ın o her zamanki vakur duruşu gitmiş, yerine intikam ateşiyle yanan bir cellat gelmiş sanki.
Meryem teyze mutfakta titreyen elleriyle kendine bir su alırken Cihan onun tam karşısına dikiliyor. Meryem teyze, o fotoğrafı gördüğünde neden öyle tepki verdin?
O geceye dair benden sakladığın, babamın ölümüyle ilgili eksik kalan ne var? Diye kükreyen Cihan'ın sesi konağın tavanlarında yankılanıyor. Meryem teyze hıçkırıklara boğularak yere çökerken yıllardır saklanan o korkunç sırrın ilk parçaları dökülmeye başlıyor. Meğer o kaza gecesi Turgut Bey'in yanında sadece şoförü değil, Develioğlu ailesinin en yakını sandığı, Cihan'ın çocukluktan beri amca dediği o gizli ortağı da oradaymış. Hançer ise yukarıda sancılar içinde kıvranırken bebeğinin hareketlerini ilk kez bu kadar sert hissediyor. Bu bir müjde mi yoksa bir uyarı mı? Hançer çekmecesinden annesinin bıraktığı o eski muskaya sarılıp dua ederken odasının kapısı yavaşça aralanıyor. Gelen Cihan değil, elinde bir bardak sütle sinsi sinsi gülümseyen o yeni hizmetli kız. Hançer kızın gözlerindeki o tuhaf parıltıyı fark ettiğinde sütün içindeki o keskin kokuyu duyuyor. Bu süt sadece bir içecek değil, Hançer'in ve bebeğinin sonunu getirmek için hazırlanmış bir zehir. Hançer bardağı elinden düşürüp parçalarken hizmetli kız bir anda ortadan kayboluyor. Hançer "Cihan" diye haykırarak koridora fırladığında Cihan aşağıda Meryem teyzeden duyduğu gerçeklerle sarsılmış bir halde yukarı koşuyor. Cihan Hançer'i merdivenlerin başında yakaladığında Hançer'in elindeki cam kırıklarını ve sütün döküldüğü yerdeki o siyahlaşmayı görünce dehşete düşüyor. "Bu konak artık güvenli değil Hançer, bizi içeriden vuruyorlar."
Diye bağıran Cihan hemen Engin'i arayıp holdingin tüm güvenlik kameralarını ve konağın son 24 saatlik kayıtlarını incelemesini emrediyor. O sırada dışarıda kopan o büyük fırtına sanki doğanın da bu ihanete bir isyanı gibi. Hançer'in sancıları artarken doktorun acilen konağa çağrılması gerekiyor ama yolların heyelan yüzünden kapandığı haberi geliyor. Cihan hançeri kucağına alıp "Ölmeyeceksiniz, hiçbirinize bir şey olmayacak" diyerek onu sakinleştirmeye çalışırken konağın elektrikleri bir anda kesiliyor ve karanlık her yeri kaplıyor. Karanlığın içinden gelen o ayak sesleri celladın artık kapının önünde olduğunu mu gösteriyor? Cihan hançerin önünde bir kalkan gibi dururken elindeki silahın emniyetini açıyor ve "Kimsin? Çık ortaya, Develioğlu'nun öfkesiyle tanışma vaktin geldi" diye bağırıyor. Bu sessiz savaşta ilk kan kimin olacak? Hançer bebeğini bu karanlıktan koruyabilecek mi? Karanlık Develioğlu konağını bir canavar gibi yutarken fırtınanın uğultusu pencereleri zorlayan gizemli ellerin sesiyle karışıyor. Cihan hançeri yatak odasının en güvenli köşesine, o ağır masif dolabın arkasına gizlemiş, elinde silahıyla kapıya kilitlenmiş durumda. Hançer'in alnından süzülen soğuk terler çektiği sancının ne kadar şiddetli olduğunu gösteriyor.
Karnındaki o minik can sanki dışarıdaki kötülüğü hissetmiş gibi durmaksızın hareket ediyor. Cihan'ın duyduğu o ayak sesleri mermer zeminde ağır ağır ilerleyen bir ölüm habercisi gibi yaklaşıyor.
Kapı kolu yavaşça aşağı inip kalkarken Cihan nefesini tutuyor. O an kapı aniden tekmeyle açılıyor ve içeri giren gölge Cihan'ın hiç beklemediği biri çıkıyor. Nurettin'in hapishanedeki sağ kolu ama üzerinde polis üniforması var. Cihan adamın sahte kimliğini o soğuk bakışlarından anladığı anda tetiğe basıyor ama karanlıkta mermiler duvardaki antika tabloları parçalıyor. Hançer, "Cihan dikkat et" diye çığlık atarken bir el ateş sesi daha duyuluyor ve bu kez Cihan'ın omzundan kanlar süzülmeye başlıyor. Cihan acıya aldırmadan saldırganın üzerine atılıp onu yere sererken Hançer'in çığlıkları bu kez acıdan değil, suyunun germesiyle bir doğumun başladığının işaretiyle yükseliyor. Dışarıda yollar kapalı, elektrikler kesik ve konak düşman kaynıyor. Hançer bu imkansızlıklar içinde bebeğini kucağına almak zorunda. Cihan etkisiz hale getirdiği saldırganı merdivenlerden aşağı fırlatıp hemen Hançer'in yanına koşuyor. Hançer, "Dayan sevgilim, bak buradayım, seni kimseye bırakmam" diye haykırırken Meryem teyze elinde fenerlerle içeri giriyor. Meryem teyzenin gözlerindeki korku yerini bir annelik otoritesine bırakıyor. Cihan, "Yolu açamayız, doktor gelemez, bu bebeği burada, bu karanlıkta biz doğurtacağız. Cihan'ın elleri titrerken Hançer'in elini öyle bir sıkıyor ki sanki tüm gücünü ona aktarmak istiyor. Hançer acıdan bilincini kaybetmek üzereyken annesinin sesini duyar gibi oluyor. "Güçlü ol kızım, Develioğlu'nun gelini olmak budur."
Hançer son bir gayretle hayata tutunurken konağın mahzeninden gelen patlama sesiyle tüm bina sarsılıyor. Meğer düşman sadece yukarıda değil, konağın temeline de bomba yerleştirmiş. Cihan bir yanda doğum sancısı çeken karısı, diğer yanda patlamaya hazır bir ev arasında kalıyor. "Bu bir son değil, bu bizim yeniden doğuşumuz" diye bağıran Cihan, Hançer'in kulağına eğilip en büyük sırrını fısıldıyor. "Biliyor musun Hançer, babam o gece ölmeden önce bana senin adını söylemişti. Meğer sen bizim kurtuluşumuzmuşsun." Hançer bu itirafla gözlerini sonuna kadar açarken ilk ağlama sesi karanlığı bir güneş gibi delip geçiyor. Bebek doğdu ama konak çökmek üzere. Cihan bir kolunda yeni doğan bebeği, diğer kolunda baygın haldeki hançerle o alevlerin içinden nasıl çıkacak? Develioğlu konağının mahzeninden gelen o kulakları sağır eden patlama sesiyle yer sarsılırken tavanlardan dökülen toz bulutu yeni doğan bebeğin o cılız ama hayat dolu çığlığına karışıyordu. Cihan, omzundaki kurşun yarasından sızan kana ve her an çökmek üzere olan tavan kirişlerine aldırmadan hançeri ve göğsüne bastırdığı yeni doğan oğlunu korumak için adeta bir kalkan oldu.
Konak alevler içinde bir cehenneme dönüşürken Cihan'ın gözlerinde ne korku ne de tereddüt vardı. Sadece ailesini bu yangından sağ çıkarmanın o sarsılmaz iradesi parlıyordu. Hançer, uyan sevgilim. Bak oğlumuz kollarımızda, bizi bırakamazsın.
Diye haykıran Cihan, dumanların arasından bir yol açmaya çalışırken Meryem teyzenin yardımıyla hançeri sırtına aldı. Dışarıda Nurettin'in son adamları konağın çıkışını tutmuş, bu yangından kimsenin sağ çıkmayacağını sanarak sinsi bir kutlama yapıyorlardı. Ancak unuttukları bir şey vardı. Cihan Develioğlu'nun öfkesi en büyük yangından daha sıcaktı. Cihan, kucağında bebeği ve sırtında hançerle konağın o devasa meşe kapısını bir tekmeyle devirip alevlerin arasından bir kahraman gibi çıktığında bahçedeki tüm düşmanlar şaşkınlıktan donup kaldı. Engin ve emniyet güçleri tam o anda bahçeye dalarak pusu kuran hainleri tek tek etkisiz hale getirirken Cihan dizlerinin üzerine çöktü ama bebeğini bir an bile yere bırakmadı. Ambulansın ışıkları geceyi aydınlatırken Hançer yavaşça gözlerini araladı ve dumanlı gökyüzüne bakıp gülümsedi. "Başardık Cihan, biz kazandık," diye fısıldadı. Hastaneye ulaşıldığında doktorlar hem Hançer'in hem de bebeğin durumunun mucizevi bir şekilde iyi olduğunu açıkladılar. Cihan, hastane odasında Hançer'in elini tutup diğer koluyla oğullarını kucaklarken kapıda beliren Engin bir müjde daha verdi. Patlamada ele geçirilen belgeler sadece Nurettin'i değil, Develioğlu ailesine yıllardır sızmaya çalışan o gizli ortağın da maskesini düşürmüştü. Meğer her şeyin arkasındaki o büyük el, Turgut Bey'in en yakın arkadaşı sanılan avukatın ta kendisiymiş. Aylar sonra Develioğlu konağı küllerinden daha görkemli bir şekilde yeniden doğdu.
Hançer, kucağında büyüyen bebeği ve yanında Cihan ile konağın bahçesinde büyük bir sofra kurdurdu. Tüm mahalle, tüm dostlar bu büyük zaferi kutlamak için oradaydı. Cihan kadehini kaldırıp herkesin önünde Hançer'e döndü. "Sen bu konağın sadece gelini değil, ruhusun Hançer. Senin cesaretin olmasaydı bu imparatorluk çoktan tarihe gömülmüştü. Artık sadece huzur var, sadece aşk var." Hançer, Cihan'ın omzuna başını yaslayıp bahçede koşturan büyük çocuklarına ve kucağındaki yeni cana baktı. Develioğlu efsanesi, yalanların ve ihanetlerin içinden sıyrılıp aşkın ve sadakatin zaferiyle sonsuzluğa mühürlendi. Artık hiçbir fırtına bu kaleyi sarsamazdı. Çünkü temelinde Hançer'in fedakarlığı ve Cihan'ın sarsılmaz aşkı vardı.
Gelin Dizisi kanalının çok değerli ve kocaman ailesi. Gelin dizisinin bu nefes kesen, heyecan ve duygu dolu 343. bölüm büyük final analizinin sonuna geldik. Hançer'in bir anka kuşu gibi küllerinden doğuşu, Cihan'ın kahramanlığı ve Develioğlu ailesinin bu muazzam zaferi hepimizin gözlerini doldurdu. Aşk kazandı, dürüstlük kazandı ve en önemlisi aile kazandı. Eğer siz de Hançer'in bu destansı mücadelesini ve bebeğin mucizevi gelişini beğendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve Gelin Dizisi kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bildirim zilini tümü olarak işaretleyin ki 344. bölümdeki o huzur dolu günlerden, bebeğin ilk adımlarından ve Develioğlu konağındaki yeni sürprizlerden ilk siz haberdar olun.
Yorumlar kısmına Hançer ve Cihan sonsuza kadar yazarak bu büyük aşka desteğinizi gösterin. Bir sonraki analizimizde holdingdeki yeni gelişmeleri ve Hançer'in iş dünyasındaki büyük başarılarını konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, huzurla kalın ve Gelin Dizisi kanalını takipte kalın. Hoşça kalın dostlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.